Merhaba. Malzemelerden de anlaşıldığı gibi bugün tiramisu yapacağız. Türk usulü bir tiramisu olacak. Normalde biliyorsunuz bazı aşamaları benmari usulü yapılarak pişmeyen bir kremaya sahip olması gerekiyor tiramisu'nun. Ama biz pişen bir pastacı kremasıyla yapacağız bunu. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. 3,5 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 3 yumurta sarısı, 2 de olabilir ama ben her defasında 3 ekliyorum. Biraz daha lezzet kıvam olarak daha iyi oluyor. Ocağımızın altını açıyoruz ve yavaş yavaş çırpmaya başlıyoruz. Yani pardon, çırparak karıştırıyoruz topaklanmaması için. Bu arada kahve ve suyumuzu sıcak suyla açtığımız kahvemizi daha doğrusu onu da yapıyoruz ki en azından pastacı kremamız soğuyuncaya kadar o da hazır olsun. Kahveyi demleme usulü de yapabilirsiniz, filtre de yapabilirsiniz. Veyahut da işte granül kahve alıp onu da kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Bir miktar altını kısıyoruz dibinin tutmaması için.
Şu an kıvamı iyi. Altını kapatıyoruz. Eğer ki döküm tencerenizde yapıyorsanız, yani tabanı çok kalın bir tencerede biraz daha erken kapatın. Çünkü daha sonra pişmeye devam edecektir. Benim tenceremde bir tık kalın. Bakın çok güzel pürüzsüz bir krema oldu. Ilıdıktan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğiz içerisine. Şimdi bunu isterseniz eğer vaktiniz yoksa farklı bir kaba aktarıp üzerine buzdolabı poşetiyle kapatın. Eğer vaktiniz var ise eğer yine aynı tencerede kalabilir. Üzerine bir poşetle kapatın. Hatta ben size göstereyim. Şöyle poşeti ben ikiye ayırdım. Şunu alalım. Ve üzerine bu şekilde kapatalım. Hem kabuk tutmaz, daha pürüzsüz bir kıvam olur. Çünkü kabuk tuttuğu zaman pürüzsüz bir kıvam elde edemiyorsunuz. Şimdi soğumaya alalım. Evet, kremamız ılıdı. Şimdi poşeti alıyoruz. Vanilinimizi ekliyoruz. Ve en sonunda labnemizi ekliyoruz. Ve başladık. Çok sıçramaması için şöyle yapalım. Evet, yeterli.
Şimdi kremamızı kenara alalım. Tepsimizi getirelim. Burada toplamda 2 paket var. Her bir pakette de ayrıyeten yarım yarım birer sıra çıkıyor ya. Yani o birer sırayı hesap ederseniz 4 adet. Şöyle göstereyim size. Şundan 4 adet var. Borcamımızın büyüklüğüne göre bakacağız şimdi. Ne kadar gideceğini ben size söyleyeceğim. Çünkü daha önce hep yarım ölçü yaptım. Şimdi tam ölçü yapacağız. Deneyeceğiz. Şöyle kahvemizi aldık. Sıra sıra diziyoruz. Islatıp. İlk sıramızı bitirdik. Yumuşamış zaten hemen. Şimdi kremamızdan alıyoruz. Kremanın yarısını buraya koyuyoruz. Şimdi diğer sıramızı yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde ıslatıp Çok çabuk, çok pratik bir tatlı. Fırınsız, çok rahat yapabileceğiniz bir lezzette. Ben yaklaşık 2,5 su bardağından kahve yaptım ama tam 3 bardak yapsaydım daha iyi olacakmış. Bir miktar eksik kaldı. Çok az daha yapacağım. Bir miktar daha kahve yaptım ve tekrar başladım yapımına. Tam 3 su bardağı soğuk kahve yeterli. Eğer ılık olursa kahveniz veya sıcak olursa kedi dilleri çok, nasıl diyeyim size, çok daha çabuk yumuşayacaktır ve çok fazla çekecektir içine. O zaman da yeterli olmayacaktır. İlk başlarda sanırım biraz gevşek yaptım. Şimdi 3 adet kaldı. O 3 adeti de şuraya sıkıştırmak istiyorum. Çünkü açık paket kalırsa sıkıntı oluyor. Kremayla kaplayacağımız için biraz tümsek olması sıkıntı olmayacaktır. Yani toplamda tam 2 paket yeterli geldi. Yarım yarım, az önceki dediğim gibi yarım yarım düşünürseniz yarım yarımda da 4 paket olmuş oluyor. Bakın hemen yumuşadığı için hiç sıkıntı olmadı. Şimdi geriye kalan kremamızın hepsini üzerine döküyoruz. Bu tarafa alalım.
Öbek öbek yapıyorum ki çökme olmasın. Çünkü şu an kedi dilleri, yani bisküvilerimiz çok yumuşak. Geri kalanını da sıyıralım. Ziyan etmiyoruz. Bu arada kremadan kalan yumurta beyazlarınızı sayfamdaki tariflere bakaraktan farklı kurabiyeler var. Onları da yapabilirsiniz. Mesela bir acı badem kurabiyesi olabilir. Eğer 2 yumurta sarısı veya 3 yumurta sarısı kalmışsa. Veya susamlı çıtır kurabiye var. Onun dışında atom kurabiye var. Bunları deneyebilirsiniz. Bunlar şu an aklıma gelenler. Güzelce bunu da düzeltelim. Evet, ben şimdi önce buzdolabında biraz dinlendireceğim. Ondan sonra kakaosunu serpeceğim. Veyahut da servis esnasında da yapabilirsiniz. Çok daha canlı bir görüntü olacaktır. Kenarlarını da peçeteyle sıyırabilirsiniz. Şöyle. Daha güzel, daha muntazam bir görüntü olması için. Şimdi buzdolabında dinlendirmeye. Evet, yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Eğer vaktiniz var ise bir gece önceden yaparsanız daha kıvamlı, daha güzel olacaktır. Şimdi kakao serpiyoruz.
Evet, kakao serpme işlemimiz de bitti. Şimdi kıvam testine geçelim. Şimdi dilimlemeye geçelim. Evet, harika bir kıvama sahip oldu. Dediğim gibi eğer bir gece dinlendirirseniz buzdolabında kıvam biraz daha yoğun ve daha güzel olacaktır. Ama 2 saatlik sonucunda da şöyle bir kıvam elde ettik. Kesinlikle denemeye değer. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.